Ee, Engin Altan Düzyatan ismi halkımız arasında sempatiyle karşılanan, <laughs> karşılanan güzel bir isim. Ee, böyle dedim ki içimizden dedik ki bizim ekiple beraber ya dedik yani Engin Altan Düzyatan'ın ne, kendi içine sanki şarkı gibi yani. Bir melodisi var gibi yani. Hani Engin Altan Düzyatan. Engin Altan Düzyatan. La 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 la. Engin Altan Düzyatan. Engin Altan Düz... Değil mi? Bir melodisi var. Dedik ki biz bu melodi, melodiyi dedik ki yani sanatçı arkadaşlarımıza verelim.
Ya gerçekten.
Herkes dedik kendi parçasının içine bunu koysun.
Ya gerçekten.
Vallahi kimse kabul etmedi. Sen, sen, sen kendini ne zannediyorsun da yapma ya. Hadi ya. İnanamıyorum ya.
Abi keşke Ferhat'a söyleseydin. <laughs> O bana her şeyi
Ferhat'a, abi yok söyledik, kabul ettiler. Çok da güzel şeyler çıktı. Herkes kendi şarkısının içine e, bulabildiği şarkıların içine Engin Altan'ın adını koydu. Yani mesela şey gibi. Evreşe yolları dar dar, Engin Altan düz yatan var. Gibi.
Oldu.
Bu buradan. Engin Altan dümdüz yatan. Bir bakalım Engin Altan'la ilgili kimler neler yapmış izleyelim. Buyurun.
Çık güzelim çık ortaya çık.
Aşktan saklanmak ne demek?
Mutluluğun formülü çok açık.
Engin Altan düz yatan.
Hadi bakalım kolay gelsin. Engin Altan düz yatan. Bana ne aman ben anlamam. Engin Altan düz yatan.
Engin Altan düz yatan. Aman Allah. Engin Altan düz yatan. Tarararam. Engin Altan düz yatan. Engin Altan düz yatan.
Bende bitip tükenmeyen umut olmasa, Ferhat'ın dağları delen sabrı olmasa, Engin Altan düz yatan o sevdar olmasa, sevdar olmasa.
Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben hiç kimseyi. Engin Altan, Engin Altan, sevemem ben düz yatmazsan. Hmm.
Engin Altan düz yatan, diyaframda konuşan ey. Her şeyi anladım da düz yatan ne ulan mendili eline, mendil verdim eline. Kusura bakma ama t***yim sesine. Oh, oh.
Dün gece birkaç film seyrettim, Canım çıktı ağlamaktan, o engin altan düz yatan yine öptürmedi dudaktan.
Allah akıl fikir.
Ateşteyim ateşte ateşte, Engin Altan düz yatar işte. Hayır mı şer mi bilmem ama Engin Altan yat, yatar yani, düz düz yatar. Biraz yorgunuz belki, olsun döneriz en başına. Hayatta ne dört dörtlük ki Engin Altan düz yatar.
Engin Altan düz yatan. Allah düz yatan.
Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan, Engin Altan düz yatan.
Engin Altan düz yatan sensin. Eskimo suçlusu sensin. Bir sen varsın içimde. Oh, herkes yan düz yatan sensin.
Bravo. Kardeşim mükemmel.
Oy, sevgili kardeşim ne demek?
Harikasın. Oh.
Ee, bütün sanatçı dostlarımıza bir telefonda sağ olsunlar kırmadıkları için herkes cep telefonuyla oldukları yerden çektiler. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Mükemmel bir V T R çıktı onların sayesinde.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Oh.